Merhaba arkadaşlar. Bugün Arnavutköy Karaburun Kemerburgaz sahiline geldik. Denize girmeye maalesef çok dalga var. Şu şekilde göstereyim size arkadaşlar. Arnavutköy Kemerburgaz sahili burası arkadaşlar. Çok aşırı dalga olduğu için çok fazla kişi şu anda yok. Ama normalde sahil dolup taşıyor. Bugün gördüğünüz gibi çok aşırı derecede dalga var. Şimdi bu dalgayla beraber denize girmeye çalışacağız arkadaşlar. Bir bakalım nasıl yapacağız. Evet İzzettin Bey, ne yapıyorsunuz burada?
Telefonu çekiyor. Sen telefonu çekiyor. Telefonla mı gireceksin içeri?
Dalga nasıl, girebiliyor musun?
Feci feci.
Melek Hanım nasıl? Dalgalardan denize girebiliyor musun?
Ya.
Hoş gidiyor.
Çok dalga var.
Ferhat Bey? Evet. Nasıl gidiyor? İyi. Araba. Diyor ben orada piştim diyor. Biraz diyor arabanın üstünde oturacağım. Şarjı bitmiş herhalde, şarjı bitmiş araba. Video çekiyordu ya. Video çekiyordu ya. Ferhat Bey. Buyurun. Dalgalardan dolayı denize girebiliyor musun?
Yok. Çok dalga var. Giremiyorum.
Burası neresi?
Kemerburgaz.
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 Karaburun sahili değil.
<laughs>
Şevval Hanım. Nasıl gidiyor? <laughs>
Güzel. <laughs> Yok.
Bu da Elif Hanım.
Elif çekme.
YouTube'a atıyorum, YouTube'a.
Ya hayır, sakın öyle bir şey yapma.
Vallahi yaptım bile.
Vallahi öldürürüm.
Şevval.
İbrahim ellerim ıslak.
Gel.
O tutuyor.
Gel.
Ellerim ıslak.
Biz sadece arkadaşız.
Kemal.
İbrahim abi onlar çekti. İbrahim abi onlar araya gir.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok dalga var ama dalgaya rağmen millet gene girip serinlenmeye çalışıyor. Burası İstanbul Arnavutköy Kemerburgaz sahili.
Eyvah.
Ne?
Devam.
Yani İbrahim bir tane.
Var elini kurut.
Ne köyüne bak?
Erken yani bir şey. Evvela YouTube'a tamam çabuk. Cevap kumgop sekine tepel ve nekan YouTube. Bastığın zaman yazı gelecek böyle, tamam mı? Dokunma ta ki kendinden o yazı gidene kadar. Evet arkadaşlar, Kemerburgaz'dayız, sahildeyiz şimdi dalgalara rağmen gireceğiz. Bakalım nasıl yapacağız.
Bir bak şimdi. He? Ha.
Gördüğünüz gibi Kemerburgaz'da çok aşırı derecede dalga var.
Muazzam. <laughs> Evet İbrahim Bey, burası neresi?
Dalgalardan giremiyoruz. Kaç dakika oldu?
Şahane.